Evet arkadaşlar, kargom geldi. Daha yeni geldi. Bugün hava koşulları kötü olduğu için dışarıda çekim yapamadım. Evde açıkçası biraz dağınık. Yeni bir yere taşınacağım inşallah. İşte şu an birazcık uygun değil. Bir de müsait de değil ama şimdi bir çekim yapalım. Belki beğenmezsem açık haliyle yarın öbür gün havalar düzeldiğinde tekrar belki yaparım da. Bir açalım bakalım. Decathlon'a garantiye gönderdiğim ürün geldi. Biliyorsunuz makinem arızalanmıştı. Arızalandığı için garantiye gönderdim. Garantiden geçti ama o anda stokta olmadığı için makine ücretin iadesi daha yatmadı. Bu hafta içinde yatacak. Stokta olmadığı için de bir de makinenin ben indirimli almıştım. Şu an fiyatı tabii yükseldi. Onu hediye kartı olarak aradaki fiyat farkını gönderdiler. Ben tekrar siparişi oluşturdum. Makinemiz geldi. İlk önce bir makinemize bakalım. <clears throat> Bismillah. Makinemiz var. İçinde bir kağıdımız var. Decathlon'un en sevdiğim şeyi bu yani. Bir şey sorunlu mu? Garantiye veriyorsunuz arkadaşlar, geliyor. Yani şunu bile düşünmüş adamlar. Şimdi ben bu makinenin 3000'liği vardı işte, hatırlıyorsunuz. 3000'liği vardı makinenin. Dişli koldur arkadaşlar, şöyle göstereyim. 3000'liği vardı işte, garantiye verdim. Adamlar o kadar konuda iyiler ki şöyle söyleyeyim size. İşte birkaç tane ürün birlikte aldım. Bunun düşen kargo ücretini bile, yani buna da şimdi 3-5 tane ürün var. O kargo ücretini nasıl bölüyorlarsa bölüyorlar. Yani bunun kargo ücretini bile iade etmişler garantide. Tabi yatmadı da yatacak bu hafta içinde. Yani o kadar işlerinde hassaslar. O yüzden ben Decathlon neden dördüncü kez tercih ediyorum? İşte bu yüzden dördüncü kez tercih ediyorum. Ama bu da son şansım olabilir. Büyük ihtimal öyle olacak. İnşallah ben çok şanssızımdır. Makinede bir sorun yoktur. Yani o kadar çok severek kullanıyorum ki ya bir sorun çıkmasını istemiyorum. Videoda da herhangi bir reklam falan yok. Sponsorluk falan da yok. Kendim aldım yani. Sadece kendi fikirlerim, tecrübelerimi aktarıyorum. Yani ben şu makineye hastayım ya. Baksanıza arkadaşlar, şuna bakın. Çevirmesi bile keyifli yani. Hani belli bir süredir FX kullanıyorum. Şu sese bakın. Bayılıyorum ya. Bilmiyorum, çok severek kullanıyorum açıkçası. Birazcık kalama sesini dinleyelim.
Birazcık az geldi kalama sesi. Ama gayet güzel ya. Çok kalama sesi de gerek yok açıkçası. Balığı yakalayınca rahatsız etmesin, o da var yani. Ama dönüşü mükemmel ya, bayılıyorum ya. Çok güzel. Yani bunun videosunun incelemesi de var zaten. Ya şu dişli kol olması, bakın şuna bakın. Ya bu fiyata dişli kol olması. Gerçi bu fiyat aralığındaki makinalarda da var. Ama beni en çok cezbeden tarafı neydi? Garantisi arkadaşlar. Yani paranız çöpe gitmiyor. Ürünün arkasında duruyor adamlar. Bir kolu takamadık. Ha, ters çeviriyormuşum. Ben diyorum niye takılmıyor? <clears throat> Yani dişli kol olması çok güzel. Şu çıt çıt sesi benim çok hoşuma gidiyor, açılıp kapanması. Umarım bozulmaz. Burada bir plastiğimiz var. Suyun geçirmesini engelleyen. Şöyle göstereyim. Burada kontrol civatası falan. Gayet özenilerek üretilmiş bir makine bence. Şu sistemi, içindeki sistemi bir inşallah ben çok şanssızımdır. Umarım bu bozulmaz. Yani o bozulursa gene büyük ihtimal kronik o. O sistem de düzgün çalışsa çok mükemmel bence ya. Neyse, bu ürünümüzü böyle geçelim. Dönmesini bile özlemişim yani. Çok güzel. Bilmiyorum, çok severek kullanıyorum. Ama şu şeyi ben 3000'liği aldığımda da dikkatimi çekti. Kutu içerisinde şey diyorlardı. Bu ayarlama pulları vardı. Mesela kutu içinde bunda da çıkmadı mesela. Şu yana mı koyuyorlar? Ne yapıyorlar? Ben mi fark etmedim acaba? Şu yanda bölme gibi bir şey varmış galiba. Onu fark etmedim ben. Onda da yok. Bunda da yok yani. O ayarlama pullarını var diye biliyorum ben, yazıyordu ama 3000'likte de mesela çıkmamıştı o ayar pulları. Bunda da çıkmadı. O bir eksiği olabilir. Bunu geçelim artık. Neden 4000'liğini tercih ettim? Çünkü dedim hani biraz daha dedim parça büyük büyük olacak ya dedim. Belki dayanıklı biraz artar, sorun az çıkarır dedim. Zaten 3000'liği denemiştik. Benim kamış da aslında onu da gösterelim şöyle.
Kamışın da tanıtımını yapalım. Bunu yapmadık da önceden aldıydım. Arkadaşlar bu kamışta Fuji halkalar var. Severek kullanıyorum. Şu halkalar da çatlak oluşuyor epokside. Halkalarda. Onun harici o hepsi bütün kamışlarda var herhalde. Şuralarda böyle çatlaklar oluşuyor. Herhalde esnemeden dolayı tabi. Şurada Fuji ibaresini görüyorsunuz. Bayağı uzun zamandır kullanıyorum. Paslanma gördüğünüz üzere yok ama tabi bakımını da yapıyorum. Yani şuralarda küçük küçük bir sararmalar var. O da halka paslanmıyor. Epoksi sararmış. O aradan herhalde su girmiş diye düşünüyorum. Kamışı da çok beğeniyorum açıkçası. Hemen onu da şunu göstereyim. Nerede o? Bakın arkadaşlar şu yazılar, detaylar. Kamış Fuji. Şurada hepsini belirtmişler adamlar. Her şeyi belirtmişler. Ağırlığını mağırlığını yazmışlar. Şu detaylar beni bitiriyor arkadaşlar. Saltwater özel seri diyeyim. Özel seri değil de tuzlu suya özel. <clears throat> Yani bilmiyorum, çok severek kullanıyorum açıkçası. Biraz daha kamış bir tık daha belki sert olabilir. Ama gayet ideal arkadaşlar. Seaguide makine tutucu var. Ya şu detayı bayılıyorum ya. Bakın arkadaşlar burada da bir detay yazı var. Ya şuraya bile işlemişler. O işte bu yüzden bu gerçekten kendini özel hissettiriyor. Çok severek kullanıyorum açıkçası. <clears throat> Tabii yanında birkaç bir şey daha alayım dedim. Bıçağım yoktu arkadaşlar biliyorsunuz. Bir bıçak aldım. Açılıyor herhalde. Algılayamadım şu an nasıl açıldığını. Aa, ne keseceğiz bıçakla? Yırtmak da istemiyorum açıkçası da. Vallahi algılayamadım. Yırtmadan açılmıyor herhalde. Alttan mı açılıyor? Birazcık sert davranacağız herhalde. Aynen. Sert davranacakmışız. Aynen.
Acaba iade eder miyim dedim de. Artık iade mi iade edemeyiz abi. <clears throat> Sabitlemişler. Şöyle 20 derecelik bir açı maçı diyorlardı. Videosunu izlemiştim. Öyle bir açı maçı yok herhalde. Anlamadım ama buna bir şey ekipman gerekiyor. Ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, açtım. Böyle bir bıçak çıktı. Hiç şeyi de söylemedim. Aksisi 75. Ama şurada bir koruma şeyi görmüştüm ama sanırım bunda yok. Bıçaktan da pek anlamam açıkçası ama öyle çantada bir tane bulunsun istedim. Bunun tanıtım videosu var. Bir abide gördüm ben. Kendisine yorum attım dedim. Tuzlu suda kullanılabilir mi? Sağ olsun akşam cevap vermiş anında. Buradan da teşekkür ederim. Şimdi tam aklıma gelmeyecek. Kullanabilirsin dedi. Ben de hemen siparişi geçtim. Şöyle bir açalım bakalım. Kilitli böyle içten kilitli mi deniyor? Bir ara çok bıçak araştırıyordum. N690, 4116 falan. N690 alacaktım. O tuzlu suda paslanır dendi falan. Sonra 4116'ya döndüm. Sonra bir türlü nasip olmadı. Hadi dedim şimdi garantide geliyorken ürünler. Kargo parası da verdik dedim bunlarla beraber gelsin. Şurası başka bir şey. ABS mi demişti o adam? Sanırım ABS. 5CR15 çelik sanırım. Bu çelik de şeymiş. Çabuk bileylenebilirliği hedefliyormuş Decathlon. Çok sert bir çelik değilmiş. Çabuk bileyleniyormuş. Öyle bir şey. 56 HRC mi? İşte yanlış hatırlamıyorsam o civarda bir şey. Burada tabi asma kemer askısı var. Burası metal. ABS'nin arkasında da adamlar bir metal bir parça koymuş sabitlemek için. Bir keskinlik testi yapalım. Hiç yapmadım daha önce. Çok bilmeye de gerek yokmuş. Gayet kesiyor. Kağıdı ziyan ettik ama bence gayet başarılı. Belki küçük kağıt kullanırız diye mi acaba böyle? Belki biraz da keskinliği şey yapılabilir. Bilemeyle arttırılabilir herhalde. Ya da kağıt, kırışık bir kağıt o yüzden de olabilir. Dur oğlum makineyi çizmeyek. İşte böyle bir bıçağımız. Bunu da geçelim. Makineyi çizdik mi?
Makinenin şu kolunda çok küçük bir çizik oluştu. Vallahi çizdik. Neyse, nazar değdi. Onda çok bir şey olmaz canım. <clears throat> Şöyle bir de silikon aldım. Bu neymiş? Oo. Yağısı buraya kadar geldi. Bunu da açacağım tabii ki. Bu da bence gözden kaçan bir ürün olduğunu düşünüyorum açıkçası. Fiyatı benim uygun buldum açıkçası fiyatını. Tabii Decathlon'u seviyorum ama mantıklı, yani kendi mantığıma uyan ürünlerini tercih ediyorum. Bazı ürünleri açıkçası bana pahalı gelmiyor değil. Bunu uygun buldum. Keşke renk seçenekleri ve boyut seçenekleri olsa. Kokulu bir silikon diye biliyorum. Şu paket açılmamış arkadaşlar. Pek de açasım gelmedi açıkçası şu an. Bunun denemesini daha sonra yapalım o zaman. Çünkü kokulu ve sıvılı bir silikon gibi. Yağısı da akmış birazcık. Dur bakayım. Bunu açılıyorsa açalım. Açılmıyor arkadaşlar. Açmak lazım da. Bakın sıvılı. Ana açılıyormuş, dur. Açmayacaktım da açılıyormuş. Diyorum ıslaklık nereden gelmiş acaba? Bir kokusu var. Ana. Allah Allah. Enteresan. Vallahi enteresan. Oo, fena bir şey kokuyor. Yani pek hoş bir koku değil ama çok da öyle aman aman da rahatsız etmez yani. Yok, beni rahatsız etti birazcık açıkçası. Şimdi buraya da batırmayak. Bir tanesine bakmak istiyorum esnekliğine. Oo, çok sıvılı yağlı vallahi. Nasıl bir şeymiş ya bu? Anam anam. Gel bakayım bir tanecik. Ama arkadaşlar çok enteresan böyle, hem yumuşak gibi yağlı. Şöyle durduğu zaman silikonun şu gözükmüyormuş. Şöyle durduğu zaman yani hafif bir yatıyor. Bence bu aksiyon alır yani. Güzel aksiyon alır. Şurası yatmıyorsa, dik kalıyorsa biraz da aksiyon zorlanır. Gayet güzel aksiyon alacağını düşünüyorum açıkçası. Denemek için sabırsızlanıyorum. Gene bir şey unuttuk. Ben arkadaşlar bunun ultraviyole olup olmadığına bir bakayım geleyim. Size de şöyle göstermeye çalışayım.
Yani anladığım kadarıyla ultraviyole değil arkadaşlar. Ama üst kısmındaki o simli olan kısımda sarı sarı böyle ultraviyoleler var. Üst kısımda var, alt kısım ultraviyole değil. Ama üst kısımda fark ediyorsanız sarı sarı ultraviyoleler de var. O sim gibi içine üstüne atmışlar. Yani böyle bir ürün. Evet arkadaşlar, son kez bir yakından göstereyim size. İçinde şu üstte sarı sarı ultraviyoleler var. Böyle azıcık da olsa var bir şeyler yani. Ama çok doğal geldi gözüme. Bilmiyorum. Bunu işte LRF takımı için aldım. Denemek için sabırsızlandım açıkçası. Böyle bir tanıtım videosu oldu. Unuttuğum detaylar var mı? Decathlon'da müşteri hizmetlerinde şöyle bir şey var. WhatsApp'tan görüşüyorsanız eğer, şimdi bir garanti süreciniz oldu, işte başınızdan geçti ya. Şimdi bir kişiyle görüşüyorsunuz. Oradan işte belli aşamalar süreci yani öğreniyorsunuz. Sonra o süreç ilerledikçe başkasıyla yani tekrardan müşteri hizmetleriyle görüştüğünüz zaman bir başkası geldiği zaman biraz işler karışabiliyor. Ona biraz dikkat edin. Hani daha önceden görüştüğünüzü söyleyin. Hani o yazışmaları bir okumasını rica edin falan. Orada bir aklınızda bulunsun. Başka bir şey de yok. İşte Decathlon'u neden tercih ettiğimi de söyledim. Garantisi yüzünden. Adamlar yani kargo parasına dahi iade ediyor. Bayıldım yani. Ve bunu mesela bu bozulsa mesela versek yine kargo parası ödemeden direkt gönderiyoruz. Hiçbir ücret talep edilmiyor yani. Kullanıcı hatası olmadıktan sonra hiçbir sorun yok. Böyle bir video oldu. Başka da yapacağımız bir şey yok. Aklıma başka bir şey gelmedi. Açıkçası diğer firmalarda garanti olsa bile kargo parasını siz ödüyorsunuz arkadaşlar. Makineyi yeni aldınız mesela, bir şey bozuldu o gün diyelim. Sizin bir hatanız yok. Gönderiyorsunuz, kargo parasını siz ödüyorsunuz falan. Öyle yani Daiwa, Shimano, Okuma falan hepsi öyle diyebiliyorum ben. Ömür boyu garanti falan diye bahsedenler var. Onlar hikaye arkadaşlar. Onlar hiç takılmayın bile, öyle bir şey yok yani. Zaten bunu zamanında bu işin içinde olan insanlar açıkladı. Yani bunları benim tekrar anlatmama gerek yok. Herkese iyi günler.